Herkese merhabalar arkadaşlar. Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kahvaltılık tarif hazırladım. Çok az malzeme ile şahane bir kahvaltılık hazırlamak isterseniz bu tarifi mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapmaya geçiyorum. Böreğimiz için ilk olarak bir artı çeyrek su bardağı sütü karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip yumurtalar ezilene kadar çırpıyorum. Ardından yüz elli gram rendelediğim kaşar peynir, ee, kaşar peynir yerine beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. İkisi de bu böreğe çok yakışıyor. Kaşar peynirini de ekleyip karıştırınca yedi sekiz dal ince doğradığım ıspanağı da ekliyorum. Artık son olarak un ve bir paket kabartma tozu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Ee, toplamda bir buçuk su bardağı un ekledim. Kıvamı gayet güzel oldu. Gördüğünüz üzere hazırlaması da çok çok kolay. Sadece tek yapmamız gereken bütün malzemeleri hazırlayıp karıştırmak oluyor. Börek hamurunu hazırladım. Hemen pişirmeye geçebiliriz. Ocağı orta ateşe alıp tavayı güzelce ısıtıyorum. Tava biraz ısınınca bir tatlı kaşığı tereyağı bırakıp her yerine sürüp eritiyorum. Bu arada kullandığım tava yirmi altı santim çapında. Ee, tereyağı tamamen eriyince üzerine börek harcını döküp güzelce yayıp üzerini düzlüyorum.
Bu arada en önemlisi orta ateşte yavaş yavaş pişirmemiz. Hatta üzerine benim gibi bir kapak kapatırsanız daha iyi içini çekecektir. Uygun bir kapak kapattım. Ara ara kontrol edip altının kızarmasını bekliyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika boyunca bu şekilde pişirdim. Şimdi de altını kontrol edip kızardıysa çevirebilirim. Altının kızardığını kenar kısmından da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Eğer kenarları tepserip toparlandıysa kızarmış oluyor. Ben yine de hemen şöyle bir spatula yardımı ile altını kontrol ediyorum. Nar gibi kızarmış. Ve uygun bir servis tabağı kapatıp ters çeviriyorum. Ve gene tavayı bir tatlı kaşığı tereyağı ile yağlayıp böreğimi servis tabağından kaydırıp tavaya alıyorum. Diğer tarafa göre bu yüzü daha çabuk pişecektir. Başından ayrılmadan kapağını kapatıp gene orta ateşte kızarmasını bekliyorum. Bu şekilde böreğimi pişirdim. Hazırlaması gibi pişirmesi de gayet kolay oluyor. Artık pişen böreğimi servis tabağıma alıyorum. Ve sıcak sıcak servis edelim. Şimdi de sıra geldi en güzel yerine, yani içini görmeye. Bakar mısınız ne kadar güzel pişmiş, petek petek kabarmış ve içini çok güzel çekmiş. Hala çok sıcak ve çok lezzetli. Kaşar peynirleri ise ayrı bir lezzet kattı diyorum. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni gelecek tariflerimi kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.